Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kayseri'ye selam olsun. Buyurun efendim.
Hemşerim nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun.
Ben Gemerek köyündenim. Seninle çok konuşmak istedim. Yani bugün çok şükür düşürebildim. Her zaman seni dinliyorum.
Gemerek Kayseri'nin değil mi?
Yok, Sivas Gemerek.
Şarkışla tarafında mı? Gemerek.
Yok. Sivas'ta Kayseri'den giderken Şarkışlı'ya gitmeden bu tarafta.
Önce Gemerek geliyor, sonra Şarkışla geliyor.
Evet.
Tereddüt ettim. Sivas'ın mı Kayseri'nin mi? Sivas'ın. Tamam.
Sen Gürünlü değil misin?
Evet, Gürün doğumluyum.
Evet.
Doğru. Doğru maşallah.
<laughs> Hocam benim annem babam ayrı yerde mezarları. Babam öleli 30-35 sene oldu.
Allah rahmet etsin.
Gemere'ye gömdü abim, büyük abim.
Evet. Evet.
Annem de köyümüzde, Eski Çubuk köyünde. Ondan sonra ama amin inşallah.
Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.
Ama ben razı olmuyorum. Orada olduğuna, ayrı ayrı olduklarına ben hiç razı olmuyorum. Babam kömüldü kömüleli oraya. Hiç razı değilim. İçim rahat etmiyor.
Kaç sene oldu?
30'u geçti yani. 30'u geçti benim.
Ne yapacaksın şimdi 31 sene sonra?
Bilmiyorum nasıl derim. Yani benim içim hiç rahat değil. Yani kömüldü kömüleli rahat değil.
Yeter. Bak yeter ki kabrin altında amelleri güzel, yaşantısı güzelse, onun önemli olan ruhunun rahat etmesi.
İnşallah, inşallah.
Sen ona hiç üzülme. O artık yerini bulmuş.
Evet.
Cenab-ı Hak aynı yerde bile yatsalar birini amelinden dolayı kabri nur olur, diğerininki kapkaranlık olabilir.
İnşallah hocam, inşallah.
Orada babanın kabri nur olsun inşallah.
Anneminki de olsun, onunki de olsun.
Annenki de olsun. O da olsun.
Yani hiçbir sıkıntılarını görmedik.
Dua edersin.
Yani ben şimdi mezarının başına varmazsam, Kayseri'den okusam nasıl olur?
Buradan okuyalım.
Giderim.
Bak buradan bile okuyalım. İsmi neydi anne babanın?
Babamınki Hacı Yusuf, anneminki Rabia.
Hacı Yusuf amcamızın, Rabia annemizin ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun.
Amin. İnşallah. Ağzına sağlık hocam.
Allah yapılan hayır hasenatı kabul eylesin. Peygambere komşu eylesin. Bak ne güzel hayırlı evlatsın.
Amin.
Ana babana bütün Türkiye'ye dua ettirdi.
Çok şükür Allah'a, çok şükür.
Bütün Türkiye dua etti şimdi. Amin dedi.
İnşallah, inşallah hocam.
Amin.
Bir de bir şey, yani kabrinin başına varmasam onda rahat edemiyorum. Nasıl?
Olur olur. Uzaktan da okumak olur. Biz zaten namazlarımızda bile Rabbena, Rabbena firli okuyoruz ya.
Evet.
Onlara dua ediyoruz. Resul Efendimiz selam gönderdiğinizde bir melek onu bana getirir diyor.
İnşallah melekler onları ulaştırırlar.
İnşallah. İnşallah. Kabirleri nur olsun. Hiç arayıp incimedik babamdan, annemden.
Amin. Amin kardeş. Allah razı olsun. Başka soru var mı?
Ama işte o günden bu yana abimle küsüm. Konuşmuyorum. Babam oraya koydu diye konuşmuyorum.
Ya niye abi artık babanın yerine abi kaim olmuş?
Hayır, hayır, hayır. Hiç kabul etmiyorum abimi. Ölene kadar da konuşmam küs olduk insanlarla. Ne mezarıma, cenazeme gelsin ne cenazelerine varırım hocam. Çok kırdılar.
Bak bu bir
Ben onlara abla değildim. Hepsine anneydim.
ama bu çok büyük bir laf oldu.
Ama çok kırdılar.
Niye? Geçen gün Perşembe günü Nursel Hanım'la program yapıyoruz ya.
Evet. Evet.
Kahramanmaraş'tan biri bağlandı.
Evet.
Dedi ki konuşmuyorduk. Kız kardeşim ailemizle, annemle konuşmuyordu.
Hı hı.
Fakat deprem günü geldi, o onların yanında, o kurtardı. Şeyin altından o çıkardı. Gelme demişti.
Yani evet.
Gelme demişti mezarıma gelmesin demişti ama geldi. Bak şimdi öyle ölümler var ki, öyle son haller var ki bunların hiçbirini düşünmeden mezarımıza gelmesin diyoruz. Böyle bir hakkımız yok ki. Niye diyoruz? Belki çok iyi düzelecek, çok iyi bir insan olacak. Senin mezarına da gelmek isteyecek o zaman. Kafire bile Allah, kafire iman ettikten sonra affettim seni diyor ya. Adam öldürmüş, içki içmiş, zina etmiş, kumar oynamış, yakmış, yıkmış. Allah diyor ki iman etti. İman ettin mi? Tövbe ettin mi? Affettim seni. Allah Allah. Allah affediyor. Bize ne oluyor? Mezarıma gelmesin diyoruz. Niye gelmesin kardeşim? Mezarına gelirse ne kaybedeceksin? Ne kaybedersin?
Öyle de hocam hani bir abilik görmedim. Bir babam anama şey davranmadı.
Görme, görme kardeşim, görmeden yapmak daha kıymetli. Görseydin zaten yaptığının çok fazla bir kıymeti olmazdı, karşılık vermiş olacaktın. Bana kötülük yapana ben iyilik yapabiliyorsam ben farklı bir insanım. Ben farklı bir insanım. Bana kötülük yapıyor. O isterse beni affedersiniz, hani ne diyorlar? Salak zannetsin. Ya bu her türlü pisliği, kötülüğü yaptık. Bu gene aynı bize iyilik de yapıyor yahu. Bu ne kadar aptal biri ya desin. Ben öyle olayım. O anlamasın. İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir.
Zaten hiç kimse anlamıyor ki hocam, hiç kimse anlamıyor.
Sevgili kardeşim, kıymetli kardeşim, bak.
Herkese koştum, herkese koştum. Ama hiç kimse anlamıyor beni.
Bak içindeki o kin ve nefret şimdi benim sözlerimle yumuşayınca gözyaşına dökülüyor. Niye? Çünkü sen çok zorlanıyorsun. Affetmekte çok zorlanıyorsun. Ben de sana diyorum ki hayır, bereket bu kinde, nefrette değil.
Evet, evet.
Hayır, bereket bu affetmekte, barış olmakta, iyilik yapmakta diyorum. Biliyorsun doğru bu. Bunun doğru olduğunu sen benim kadar, benden daha iyi biliyorsun ama yapamıyorsun. İşte onu yapabilmek çok kıymetli.
Yapamam hocam.
Ölene kadar da yapamam hocam. Benim anam babam böyle ettiler, bitmediler.
Ne yapmış anneyi babayı ne yapmış?
Vefat ettiler.
Öldürmüş mü kardeşim bu ya?
Sahip çıkmadı. Benim annem babam kanserden gitti. İkisi de kanser.
O gittiyse günahı vebali onun, sen bari ona sahip çık da adam olsun.
Hocam. Yok, sahip çıkmam da hocam. Benim de büyüğüm. Aklı da yetiyor. Küçük değil. Benim bir büyüğüm.
Büyükse baba yerinde, pişmansa, seninle barışık yaşamak istiyorsa affet. Gelir de özür dilerse affet kardeşim. Hiçbir şey kaybetmezsin.
Ne o gelir hocam ne de ben giderim ayağına. Ben bu kadar söyleyeyim.
Neye yarar, neye yarar şu dünyada küs olarak gideceksin. Mahkeme kübrada gene karşı karşıya geleceksin. Allah diyecek, ikiniz de inşallah cennete hak edersiniz.
Vallahi evet.
Allah diyecek ki barışmadan sizi cennete sokmuyorum diyecek.
İnşallah. İnşallah.
Ne yapacaksın orada? Orada öyle.
Bilemem artık. Onu da <laughs> bilemem hocam.
Ya bu öbür taraf da var sevgili kardeşim. Burada sevabımız artsın istiyorsak biz başkasından farklı olmalıyız. Biz başkasından daha affedici olmalıyız. Biz başkasından daha geniş olmalıyız. Daha sabırlı olmalıyız. Daha hoşgörülü olmalıyız. İyilik bu. Peygamberler böyle davrandı da peygamber oldular, dereceler yükseldi. Derece yükseltmek kolay mı? Herkes öyle yapıyor. Herkesin yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Allah neden razı olursa, hoca sen söylüyorsun kolay mı kolay mı, sen yapıyor musun? Ben yapmaya çalışıyorum. Bana yıllarca kötülük yapmış insanı ben hiç kötülük yaptığı gibi görmüyorum. Kendine yapmış diyorum. Kendine yapmış diyorum.
Öyle öyle de işte hocam.
Onun için Allah yardımcın olsun.
Bilemiyorum artık. Amin. Sağ ol, ağzına sağlık hemşerim.
Bak bu aile arasında çok fazla kırgınlık, küskünlük vesaire bunlar oluyor. Bundan günah.
Hocam hangisine kaçsam kopsam analık babalık yaptım ben annem babam ölünce küçüklerimi. Onlar bile benden hepsi de küs yani. Arayıp da konuşmaları yok yani. Ben diyorum ya onlara analık babalık yaptım. Halen de arkamdan konuşuyorlar.
Konuşsunlar. Sevabın artıyor. Sevap,
Onun için hazmedemiyorum hocam, bilmiyorum. Ben bu kadar iyiliğe karşılık kötülük mü kaybediyorum acaba?
iftira edenler, yalan söyleyenler, gıybet edenler bize sevap kazandırıyor sevgili kardeşim.
Kötülük mü görüyorum bilmiyorum.
Onlara cevap vermeye bile değmiyor. Allah'a emanet ol. Bak hemşerim diye sana bu kadar vakit ayırdım.
Sen de Allah'a emanet ol. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Sırada bekleyenler varmış.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evlatların gününü göresin.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.